Sistemi komple yeniledik. Cube Orange otopilot RTK GPS taktık. H12 kumanda taktık Skyroid. QGround kontrolle. Demin ilk uçuşunu yaptık. Şimdi de kumandanın sticklerini falan tanıttık otopilota. Allah'ın izniyle bir uçuşumuzu yapacağız. Hadi bismillah. Başlıyorum. Barometrede uçacağım. Tepkilere bakalım cihazın. Barometredeyiz şu anda. GPS'te değiliz. Tepkilerimiz gayet iyi. GPS modunu aldık. Evet. Radarımız şu anda düğmeden kapalı. Mesela radarımızı bir test edelim. Şu anda kapalı. Hiçbir tepki vermiyor. Radarımızı açtık. Evet, anında onun da hassasiyet ayarlarını yapacağız. Şuradan şeyi de görebiliriz. Ekranımızı da gör. Kameramız da çalışıyor. QGround'da. Şimdi bir su dolduralım. Püskürtmeye bakalım. Kapattık. Suyumuzu getir.